Bu adam Çin'in Heyongjiang köyünde yaşıyor. kırk yaşındaki Çinli adam Çin'de ve yurt dışında tanınıp ünlü olmasını sağlayan yetmiş bin tavuklu bir çiftliğe sahip. İnsanlar farklı farklı yerlerden onu işini yaparken izlemek için ziyaret ediyorlar. Yerel bir gazeteye röportaj veren adam, tavuk çiftliği açmaya, şehirde yaşadığı birkaç başarısız çalışma girişiminden sonra karar verdiğini anlattı. İş sıkıntısı çeken adam doğup büyüdüğü köyüne geri dönmüş. Orada kendi işini kurmuş. Babasından kalma bir araziye çiftlik kurup birkaç tavukla işe başlayan adam bugün yetmiş bin tavuğa sahip. Bu tavukların müşteriye satan en önemli özellikleri doğal köy tavuğu olmaları ve çiftlikte gezmeleri için genişçe yerleri olmaları. Gezen tavuğun beslenme kaynaklarının da farklı olduğu göz önünde bulundurulunca müşterilerin haklı olduğu konusunda fikir birliğinde bulunmak mümkün. Gel gelelim ki her şey uzaktan göründüğü gibi toz pembe olmayabiliyor. Çiftlik ziyaretinde bulunan bir kişi izin almadan girdiği barakalardan birinde karşılaştığı şeyle şok olmuş. Kutu kutu ilaçlarla karşılaşan adam iştahla yedikleri tavukların aslında iğneyle vaktinden önce şişirilip ilaçlanmış tavuklar oldukları gerçeğiyle karşılaşmış. Derhal fotoğraf makinesine sarılıp mekanın görüntülerini çekmiş. Kimseye gözükmeden çiftlikten ayrılan adam Tarım ve Gıda Bakanlığı'na kanıtlarıyla şikayetçi olmuş. Şikayetler üzerine denetlemede bulunan ilaçlar sebebiyle çiftlik kapatılmış. İnsanların hayatıyla oynayan çiftlik sahibi hak ettiği cezayı almış. F D A'nin bulgularına göre test edilen tavukların yüzde ellisinin karaciğerinde inorganik arsenik bulunmaktadır ve bu madde kanserojen kimyasallar arasındaki en zehirli olanıdır. Arsenik içeren ürünleri çok miktarda tüketenlerde kanser gelişimine neden olan hücre değişikliklerinin görüldüğünü vurgulayan uzmanlar, arseniğe maruz kalmanın yaratacağı sonuçları cilt kanserlerine ve son raporlara göre akciğer, böbrek, mesane ve karaciğer gibi iç organlarda da görülebilen kanser çeşitlerine yol açabilmektedir. Arseniğin tıpkı civa ve kurşun gibi cebinde ve çocuklarda son derece zehirli etkileri bulunmaktadır açıklamalarında bulunuyorlar. Arsenik doğada az bulunmaktadır. Bilinçsiz kullanılan arsenik içeren pestisitler, yani böcek öldürücü ilaçlar, mürekkep, tekstil boyaları doğada arsenik miktarını yüzlerce kat artırmaktadır. Günümüzde arsenikli boyaların ve pestisitlerin kullanımı yasaklanmıştır. Buna rağmen Çin başta olmak üzere birçok ülkede kaçak olarak kullanılmaktadır. İnorganik arsenik bileşikleri bin sekiz yüz bin dokuz yüzlü yıllarda böcek öldürücü ilaçlarda ve bin dokuz yüz yetmişlerde lösemi, sedef hastalığı ve astım için kullanılmıştır. bin dokuz yüz yetmişlerde arseniğin kullanımı böcek ilacından ahşap koruyucu malzemelere doğru kaymıştır. Tarımda kullanımı ise giderek azalmış ve bin dokuz yüz doksan beşte yüzde dörde inmiştir.
Günlük beslenme yoluyla ortalama kırk mikrogram arsenik bileşikleri alınmaktadır. Arseniğin bol bulunduğu gıdalar deniz ürünleri, pirinç, mantar ve kümes hayvanlarıdır. Tavuk tüketilmesiyle günlük yirmi bir otuz mikrogram arsenik alınmaktadır. Organik arsenik kümes hayvanlarında antimikrobiyal olması nedeniyle kullanılmaktadır. Kümes hayvanlarının çöplerinin de toprak ve içme suyunu önemli ölçüde kirlettiği gösterilmiştir. Arsenik boyalarda da kullanıldığı için boyaların ele, gıdalara geçmesi, dudak boyanması veya sigara içilmesiyle ağız yoluyla vücuda alınmaktadır. Kalitesiz ve denetimsiz boya ve makyaj malzemelerinden bu denli uzak durulmalıdır. Boyalar resim, ahşap, oyuncak ve porselen gibi birçok malzemede bulunabileceği için Çin menşeli mallara dikkat edilmelidir. Ayrıca içme sularının arsenik oranında yükseklik olması tüm dünyanın bir sorunudur. Arsenik, kot pantolon sektörü ve fosil yakıtların yanmasıyla da çevreye salınmaktadır. Ülkemizde de İzmir başta olmak üzere bazı şehirlerimizde şebeke sularında arseniğin yüksek olduğu saptanmış ve büyük tartışmalar yaşanmıştır. Arseniğin düzeyinin düşürülmesi amacıyla arıtma tesisleri kurulmuş ve ciddi sağlık sorunlarının oluşmasının önüne geçilmeye çalışılmıştır.